Videomu izleyen herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için arkadaşlar pekmezli topak helva tarifini vermek istiyorum. Birçoğunuz izlerken e, eskilere gideceksiniz. Büyüklerimiz, babaanneler, anneanneler e, bu helvadan yaparlardı diyeceksiniz. Şimdiden hayırlı kandiller diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlarımız olsun inşallah. Pekmezli, susamlı, cevizli un helvamız için iki yüz elli milim bardak ölçüsü ile iki su bardağı unu bir tencereye veya bir tavaya alalım arkadaşlar. elli gram tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı koyalım. Biraz kavuralım. Ee, normal un helvasında yaptığımız gibi çok kavurmayacağız. Kısa süreliğine unun kokusu çıkana kadar kavuralım. iki üç dakika kadar. Sonra içerisine bir çay bardağı beyaz susam ilave edeceğim. Biraz da onunla kavuracağım. Kapatmaya iki üç dakika kala da yarım su bardağı ceviz ilave edip biraz da öyle kavuracağım arkadaşlar. Rengini, şeklini verdiğimizde pekmez sağlıyor olacak. Bir su bardağı kadar yine iki yüz elli milim bardak ölçüsü ile pekmez kullanacağız. Kısık ateşte kaşığın arkası ile karıştırarak biraz kavuruyorum. Unumuz çok fazla renk almayacak, yine hafif bir beyaz halinde kalıyor olacak. Birkaç dakika kavurdum. Şimdi bir çay bardağı susamı, beyaz susamı ilave ediyorum. Biraz da çiğ kokusu gidene kadar unun ve susamın kavuruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi hala çok koyu olmadı. Çok fazla döndürmedim. Yarım su bardağı da cevizi ilave ediyorum. Birkaç dakikada böyle kavuralım.
İşte bu kadar arkadaşlar. Çok kısa sürede, yani on beş yirmi dakikanızı almıyor bile. Hemen mutfağa gelip sizler de yapabilirsiniz. Ocaktan alalım, cam bir kabın içerisine koyalım. İlk sıcaklığı çıksın. Yani elimizin ısıya dayanacağı sıcaklıkta olmalı. Pekmezini karıştıracağız. Sonra küçük toplar yapalım. Rengini görüyorsunuz arkadaşlar. bir iki dakika bekledim. İlk sıcaklığı çıktı. Bir su bardağı e, kontrollü koyarsanız iyi olur. Pekmezimizi koyalım. Çok cıvık ve çok sert olmasın. Ara ara karıştırarak pekmezimizi koyalım. Elimizle de iyice yoğurduktan sonra küçük parçacıklar alalım. Bir güzel topları yapalım. Pekmezli topak helvamız hazır arkadaşlar. Bu kadar kolay, basit helvamız. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Dalgınlığıma geldi. Biraz fazla koymuş oldum ben pekmezi arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edin. Az az koyun. Kıvamını ona göre ayarlayın. Sevdiklerimizle, komşularımızla paylaşacağımız, yiyebildiğimiz çok güzel helvalarımız olsun. Hoşça kalın.